Merhaba gençler. Ee, Bugün size Kosova'daki hostellerle ilgili çok az bir bilgi vermek istiyorum. Uzun tutmayacağım zaten. Genelde videolarım kısa oluyor çünkü telefonum arkadaş telefonu çektiğim için telefon hafızası da çok fazla değil. Öyle on beş yirmi dakikalık videolar çekemiyorum. Zaten benim amacım hani böyle gezilip görülen yerleri size anlatmak değil. Zaten bunu yapan bir sürü arkadaş var. Her yeri size gösteriyor. üç tane yer var zaten. Aynı şeyleri bir daha bir daha çekip size göstermeme gerek yok. Fakat gördüğüm bir şey olsa çekmeye çalışırım. Ee, gelelim biz konumuza, hostel konusuna. Ben kaldığım hosteli booking nokta com'dan bulmuştum internetten. Zaten Kosova'da böyle çok fazla hostel yok. üç dört tane hostel var kalabileceğiniz. Ee, ancak gerçek rezervasyon yaptırmamıştım ben. E, Kosova'ya geldikten sonra da, e, geldim buraya. İşte, e, bir haftalık anlaştım ben kırk sekiz avroya, e, euroya. E, bundan iki üç gün önce kaldığım hostelle ilgili biraz birkaç bir şey vereyim. Zaten sonuna bir videoyu atacağım ben. E, hostel çok güzel, temiz. E, buradaki hostellere ayakkabıyla giremiyorsunuz. O yüzden kapıda bırakıyorsunuz. Terlikle dolaşıyorsunuz içeride. Bu güzel bir şey bence. İçinin temiz kalmasını, hijyenik olmasını sağlıyor. E, banyosu temiz, mutfağı çok iyi. E, hani ket-, kettle'ımız var, ortak kullanılabilen mikrodalga fırını kullanabiliyorsunuz. Ekmek kızartma makinesi var. İnterneti güzel, hızlı çekiyor Kosova'da. E, o yönden de bir sıkıntım yok. E, tek sıkıntım dördüncü katta olması. Beni gerçekten çok yoruyor arkadaşlar. E, iki üç gün önce ben ana caddede bileklik satarken yanıma birisi geldi kız arkadaşla beraber. Benden bileklik istediler. Ben de e, tamam dedim ama biraz beklemeniz, beklemeleri gerektiğini söyledim. Onlar da muhabbet ettiler böyle üç dört dakika içerisinde. İşte nerede kalıyorsun, ne yapıyorsun? Dedim ki ya hostelde kalıyorum burada. Dedi ne kadara kalıyorsun? kırk sekiz avroya kalıyorum dedim. Ee, istersen gel benim hostelde kal dedi. Hostel sahibiymiş kendisi. kırk beş euroya kalabilirsin dedi. Hem dedi bileklikleri oraya getir. Akşam vakti olduğu için beni bırakmam gerekiyordu. Tamam dedim. Ee, hem hosteli gezmiş oldum ben hem de bileklikleri verdim. Ee, beğendim hosteli. Muhtemelen oraya gideceğim. Orası kırk beş euro. üç euro kar edeceğim. Ama tabii ki tek amacım bu değil. Ee, fakat e, bunu demek istediğim şu. Hostel rezervasyonunu internetten yaptıktan sonra gerçek rezervasyonu yaptırmayın. Gelin burada anlaşın arkadaşlar. Ee, gelin burada anlaşın çünkü pazarlık etme şansınız var bence. Mesela adam sana dedi ki elli euro, e, kırk beş euro olmaz mı? kırk euro olmaz mı? Çünkü hosteller şu anda bomboş arkadaşlar. Bence bunu kullanabilirsiniz. E, pazarlık yapabilirsiniz. Bu aklınızda olsun. Yani benim burada demek istediğim asıl şey, hani bu video çekme amacım buydu. Hostellerle pazarlık yapın arkadaşlar. Böyle bir şansımız varmış. Ben bu tesadüfen bu çıkarımda bulundum. E, siz bunu yapabilirsiniz. E, bundan sonraki kısımda kaldığım hostelin şöyle küçük biraz görüntüsünü atacağım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Hoş, burada ayakkabınızı çıkartıyorsunuz. Evet. Öyle mutfağı var. İşte e, ekmek kızartma makinesi, mikrodalga fırını var. Yani mutfağı ortak kullanabiliyorsunuz. Güzel. Bence hoş. Odalarını da göstereyim. Bu şekilde odaları. İşte kalanlar olduğu için çok rahatsız etmek istemiyorum. Ee, hostel böyle arkadaşlar. Yani burası zaten bence güzel.